Bir anne oğul bölümünden daha merhaba sevgili.
Merhaba canlar.
Merhaba canlar. Ne yapıyoruz bugün?
Oğlum ne pişirecek bilmiyorum.
Sürpriz.
Olmasın.
Tavuk külbastı yapıyoruz. Evet, sürprizi kaçtı söyledim. Şimdi pilav yapmıştık yemek olarak.
Muhallebi yaptık.
Muhallebi yaptık. Pilavın yanına da dedim ki bir tavuk külbastı olsun ki tam bir akşam menüsünü çıkaralım ortaya. Annemin de gördüğünüz gibi bunu,
Alçımızın buradan buraya kadar da yarısı kesildi. Şimdi bir tık daha rahat hareket ediyorum. Daha iyiye gidiyor.
evet, o yüzden bana bir tık daha yardımcı olacak şimdi.
Olacak.
Ve yine çok güzel bir tarif çıkaracağız beraber.
E, evet inşallah.
O zaman vakit kaybetmeden başlayalım.
Başlayalım.
Tavuk bonfile aldık ama tavuk bonfileyi şu şekilde külbastı olacak şekilde kestirdik kasabımıza. Bunu siz de evde keskin bir bıçağınız varsa onunla kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Biraz ince bir işçilik ama göründüğü kadar zor değil. Evet, burada bir tatlı kaşığı yoğurt ve bir tatlı kaşığı yoğurt suyumuz var. Bunu marine kabımıza alıyoruz. Marinemizi hazırlayacağımız kabımıza alıyoruz. Hafif çırpmaya başlıyoruz. Öncelikle sarımsaklarımızı buraya ekliyoruz. İki diş sarımsağımız var. Ve marinasyon sosumuza iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz. Bir çay kaşığı toz biber. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı kekik. Bir tatlı kaşığı mısır nişastası, buğday nişastası da olur. Bu ne kadardı?
Bir buçuk tatlı çay kaşığı.
Çok gibi. Normal mi?
Değil yavrum.
Bir buçuk çay kaşığı tuzumuz var. Tabii ki bu ne kadar için? Bu ne kadar diye. Tabii ki bu ölçüler yaklaşık bir kilo tavuk bonfile için. Taze bir baharat şart genelde bunun için. İlla ki biberiye olmak zorunda değil ama biberiye en güzel aromalardan bir tanesi bu. Bunun yerine adaçayı kullanabilirsiniz veya defne yaprağı kullanabilirsiniz.
Defne yaprağı olur.
Başka ne olur sevgili anneciğim?
Taze kekik olur. Taze kekik olur.
Taze kekik olur, tarhun olur.
Başka bir şey yok.
Bunlar diğer seçenekler. Biz biberiye tercih ettik. Bundan da birkaç yaprak sadece koyacağız biberiyeden. Elimle biraz daha küçültüyorum kopardığımız yaprakları. Geriye de sadece karabiberimiz kaldı. O da olmazsa olmazlardan. Bunu da bir çay kaşığı kadar çekiyoruz. Marinasyonumuza bütün malzemelerimizi ekledik. Şimdi karıştıralım. Marinasyonumuz hazır. Elimizle hepsini tek tek yedireceğiz.
Ve hepsini üst üste koyup ağzını kapatacağız. İşte bu kadar basit. Tavuklarımızın hepsini marinasyonla birleştirdik. Artık bunlar dolaba gitmeye hazır. Üzerini çekip kapatacağız. Bir saat dolapta dinlenecek. Daha sonra da tavalarımızı alacağız. Evet, üzerini jelatinle kapattık. Şimdi dolaba gidiyoruz. Bir saat sonra görüşürüz. Hoşçakalın. Evet sevgili canlar, yeniden ocağımızın başındayız. Marinasyonumuz hazır. Çok güzel oldu. Oo, nasıl oldu? Niye iki ocağımız var? Çünkü diğer gözde de sevgili anneciğim bize çok güzel domates, biber közlenecek. Ee, diğerinde de ben tavukları hazırlayacağım. İkisi aynı anda hazır olacak. Hemen sunum, tak hop yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle döküm tava kullanıyoruz. Neden döküm tava kullanıyoruz? Bu etlerin sulu pişmesi için bu tavaların özelliği çok önemli. Çünkü bunlar çok yüksek sıcaklığa ulaştıklarında ısıyı kaybetmiyorlar. Üzerine eti koyduğunuzda ısıyı kaybetmiyorlar ve anında onu mühürleyip, dış kısmını mühürleyip o içinin sululuk kalmasını sağlıyorlar. Her evin olmazsa olmazı bir tane döküm tavası olmalıdır. Anneciğimin hep söylediği bir şeydir bu. O zaman tamam. Şimdi hemen altını yakıyoruz. Evet, beş dakika boyunca ısınmalarını bekleyeceğiz. İki tavayı da çok az şöyle yağ kullanarak yağlayacağız.
Ne yap?
Gerçekten beş dakika mı bekleyeceğiz?
Ve
Gerçekten beş dakika bekliyoruz. Burada kamera kandırması yok sayın seyirciler. Niye bana
tavuğu nasıl marine ettin? Hızlı hızlı marine ettin. Onu anlat.
Tavuğu nasıl marine ettim? Tavuğu öncelikle bir kere çok güzel marine ettim. Kötü mü marine ettim? Bence çok güzel marine ettim. Tavamız ısınmaya başladı. Hemen yüksek ateşten orta ateşe alıyorum. Şimdi yağını sürüyorum. Biraz sonra aspiratörü açacağız. Oradan sonra görüşemeyeceğiz. Şöyle iyice her yerine yedirelim.
Sevgili canlar, tavamıza kaya tuzu ilave ediyoruz. Domatese değil, tavanın üzerine serpiştiriyoruz. Biberleri, domatesleri koyacağız.
Vantilatör çalışıyor. Beni duymayabilirsiniz. Ağzı, ağzı okuyanlar varsa onlar takip etsin. Şu şekilde çok güzel marine edilmiş. Bir saatte marinede beklettik. Tavamızı alıyoruz ve kaç dakika pişireceğiz? Koyduktan sonra bir buçuk dakikada bir çevireceğiz.
Bir buçuk dakika. Bir dakika, bir dakika, bir buçuk dakika kalınlığına göre.
Kalınlığına göre bu ince bayağı bakalım. Şöyle.
Oo, oo, buna mucize deniyor.
Ay mucize gibi bir şey yaptım diyor.
Oo. İşte bu. Aradığımız şey bu. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Artık bunu sözlere dökmeye de gerek yok. Hemen tabağımıza alıp sunuma geçelim. Çünkü izlerken acıktım. Ve yanına anneciğimin hazırladığı garnitürden alıyoruz. Sunumda görüşürüz. Kesip içinin de nasıl piştiğine bakacağız. Merhabalar. Şimdi de yemek yapmanın en zevkli kısmına geldik. Ne yapıyoruz? Tadım. Tadım kısmındayız ama vazgeçtim, tadım yapmıyorum. Çünkü görüntüsüne bakılırsa bu yemek yemede yanında yat bir yemek. O yüzden yatıyorum ben.
Bence yatma <laughs> oğlum. Hakikaten başarabildin mi bakayım?
Hmm. Takip ettik, birebir yaptık. Müthiş oldu.
Afiyet bal şeker olsun. Yavruma teşekkür ediyorum.
Evet efendim, çok güzel olmuş. Kesinlikle deneyin. Çok basit görünüyor. Bir iki tekniği var, onlardan da bahsettik zaten. Birebir bizimle takip edip yaparsanız çok güzel bir sonuç alacağınızın garantisini veriyorum. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Kesinlikle deneyin. Ben de bir yandan annemin hazırladığı erik hoşafı, ne bu?
Erik suyu.
Erik suyu değil de bir şey deniyor buna.
Komposto.
Erik kompostosundan yudumluyorum. Afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bu kadar uğraştık bu sıcakta. Piştim valla. Abone olmayan ayıp eder. Çok ayıp eder. Abone olun.